Bu sorumuzda n bir tam sayıdır. Buna göre px eşittir x üzeri n eksi dört artı x üzeri yirmi eksi üç n artı x üzeri yedi artı x küp eksi bir polinomunun derecesi kaç farklı değer alır demiş. Bu ifadenin polinom olabilmesi için bir kere arkadaşlar n eksi dört büyük eşit sıfır ve yirmi eksi üç n büyük eşit sıfır olmalıdır. Buradan n büyük eşit dört, yirmi büyük eşit üç n, n küçük eşit yirmi bölü üç olacaktır. yirmi bölü üç ifadesi altı virgül küsür, altı küsür bir değer olacağı için n'in alabileceği değerler arkadaşlar burada altı, beş ve dört değerleridir. Buradan n eşittir altı için n eşittir altı için polinomun derecesi n gördüğümüz yere altı yazarsak polinomun derecesi yedi olacaktır. N eşittir beş için yine bakıyorum n gördüğümüz yere beş yazarsak polinomun derecesi yedi olacaktır. N eşittir dört için polinomun derecesi sekiz olacaktır. Dolayısıyla polinomun derecesinin alabileceği kaç farklı değer vardır? iki farklı değer vardır. Cevabımız Bursa. Bu sorumuzda p iki x artı üç polinomunun katsayılar toplamı ikidir. Rx eşittir üç çarpı qx eksi bir artı px artı dört polinomunun katsayıları toplamı on dörttür. Buna göre qx polinomunun sabit terimi kaçtır diye sorulmuş. Bize sorulan değer arkadaşlar Q sıfır değeri. Q sıfır değeri soruluyor. Bunun için öncelikle p iki x artı üç polinomunun katsayılar toplamı iki olduğuna göre x gördüğümüz yere bir yazacak olursak katsayılar toplamı dediği için P beş eşittir iki bulunur. Rx polinomunun katsayılar toplamı için yine x gördüğümüz yere bir yazıyoruz. R bir eşittir üç çarpı Q sıfır. Bakın Q sıfır geldi burada. Artı P beş. P beş değerini de zaten biliyorduk. Bu değer kaça eşitmiş? on dörde eşitmiş. Eşittir on dört diyoruz. Bize sorulan zaten Q sıfır değeriydi. üç çarpı Q sıfır artı P beşimizi de iki olarak bulmuştuk. Eşittir on dört. Buradan üç çarpı Q sıfır eşittir on iki ve Q sıfır eşittir dört olarak bulunur. Cevabımız E seçeneği. Bu sorumuzda px eşittir eksi iki x artı birin karesi artı x eksi ikinin karesi polinom veriliyor. Buna göre px polinomunda x'li terimin katsayısı kaçtır? iki parantez kare ifadesinde açacak olursak arkadaşlar eksi dört x kare eksi dört x eksi bir elde ederiz. İkinci ifadeyi açacak olursak artı x kare eksi dört x artı dört ifadesini elde ederiz. X'li terimin katsayısı dediği için eksi dört x eksi dört x eksi sekiz x bulunmuş olur. Dolayısıyla x'li terimin katsayısı eksi sekiz olur. Cevabımız D seçeneği.
Bu sorumuzda px eşittir eksi üç x küp eksi dört x kare eksi beş x artı üç qx x üzeri dört eksi iki x küp eksi dokuz x eksi bir ve rx eşittir iki px eksi üç qx polinomları veriliyor. Buna göre rx polinomunda x kareli ve x'li terimlerin katsayıları toplamı kaçtır? Rx polinomu iki px eksi üç qx dediği için px'i iki ile çarpacağız. Bakın iki px eşittir. iki ile çarparsak eksi altı x küp eksi sekiz x kare eksi on x artı altı bulunmuş olur. Qx polinomu da eksi üç qx dediği için eksi üç ile çarpacağız. Eksi üç qx eşittir. Eksi üç ile çarparsak eksi üç x üzeri dört artı altı x küp artı yirmi yedi x artı üç bulunmuş olur. Bize bu toplamın, bu iki ifadenin toplamında x kareli ve x'li terimlerin katsayılar toplamı. Bakıyoruz x kareli terimler p burası için eksi sekiz var katsayısı, x'in katsayısı eksi on. İkinci ifadede x karenin katsayısı zaten yok, sıfır ve x'in katsayısı yirmi yedi. Eksi on sekiz artı yirmi yedi cevabı dokuz olarak bulmuş oluruz. C seçeneği. Bu sorumuzda px eşittir x küp eksi x artı üç polinomu veriliyor. Px eşittir x artı birin karesi çarpı x artı a artı bx artı c. Özdeşliğinde bx artı c aşağıdakilerden hangisidir? Yani bize x artı birin karesi ile bölümünden elde edilen kalan soruluyor arkadaşlar bize. Burada x küp eksi x artı üç ifadesini, x küp eksi x artı üç ifadesini x artı birin karesi olan x kare artı iki x artı bir ifadesine böleceğiz arkadaşlar. Polinom bölmesi yapacağız. X ile çarparsak x küp artı iki x kare artı x. İkinci ifadeyi çıkarırsak birinci ifadeden x küpler sadeleşecek. Eksi iki x kare eksi iki x artı üç elde ettik. Ve eksi iki ile çarpmamız gerekiyor. Eksi iki x kare eksi dört x eksi iki. Çıkarma yapacak olursak iki x artı beş olarak bulmuş oluruz. Kalan polinomumuz zaten bize de kalanı soruyordu. Cevabımız D seçeneği. Bu sorumuzda px eksi iki eşittir iki x kare eksi dört x artı a eşitliği veriliyor. Px polinomunun x eksi iki ile bölümünden kalan beş olduğuna göre a kaçtır diye sorulmuş. Px'in x eksi iki ile bölümünden kalan yani p iki eşittir beş olarak veriliyor. İçerideki ifadenin ikiye eşit olabilmesi için x gördüğümüz yere dört yazıyoruz arkadaşlar. P iki eşittir dört yazarsak otuz iki eksi on altı artı a eşittir beş olmalıdır. Buradan on altı artı a eşittir beş ve dolayısıyla a eşittir eksi on bir olarak bulunur. Cevabımız E seçeneği. Bu sorumuzda Px ve Qx polinomlarının x eksi bir ile bölümünden kalanlar sırasıyla eksi dört ve altıdır. Rx eşittir üç Px artı t çarpı Qx olmak üzere t'nin hangi değeri için Rx polinomu x eksi bir ile tam bölünebilir? X eksi bir ile tam bölünebilmesi demek Rx polinomunun R bir eşittir sıfır olması demektir. Buna göre bize verilen ifadelerde Px ve Qx'in x eksi bir ile bölümünden kalanlar yani P bir eşittir sırasıyla eksi dört, Q bir eşittir altıdır. Rx polinomunda x gördüğümüz yere bir yazacak olursak R bir eşittir üç çarpı P bir artı T çarpı Q bir. Bunun sıfır olması gerekiyor. P bir eksi dörttü. Eksi on iki yaptı. Q bir de altı, altı olduğuna göre artı altı T eşittir sıfır olması için altı T eşittir on iki. Dolayısıyla T eşittir iki olmalıdır. Cevabımız D seçeneği. Bu sorumuzda aşağıda bir kalanlı bölme işlemi verilmiştir. Polinom bölmesi veriliyor. Bu bölme işleminde elde edilen Kx kalan polinomu aşağıdakilerden hangisidir? Burada pratik olarak arkadaşlar bize x kare artı iki ile bölümünden elde edilen kalanı sormuş. Bu ifadeye, bölünen ifadeye biz px dersek bu ifadede x kare gördüğümüz yere eksi iki yazmamız gerekiyor. Peki buradaki x kareler nerede var? beş çarpı x karenin karesi artı dokuz x çarpı x kare eksi sekiz x artı iki. X kare gördüğümüz yere eksi iki yazarsak burası eksi yirmi yaptı. Eksi iki yazarsam eksi on sekiz x eksi sekiz x artı iki. Dolayısıyla kalan ifademiz eksi yirmi altı x eksi on sekiz olarak bulunmuş olur. Cevabımız D seçeneği. Bu sorumuzda bir Px polinomunun x artı bir ile bölümünden kalan eksi altı, x eksi iki ile bölümünden kalan sıfırdır demiş. Yani hemen bunları bir yazalım önce. P eksi bir eşittir eksi altı, P iki eşittir sıfır. Buna göre bu Px polinomunun x artı bir çarpı x eksi iki ile bölümünden kalan aşağıdakilerden hangisidir? Görüldüğü üzere x artı bir çarpı x eksi iki zaten bakın çarpanları vermiş. Dolayısıyla kalan ifadede, yani bu kalan şıklardaki ifadelerde eksi bir yazdığımızda sonuç eksi altı olacak. iki yazdığımızda sonuç sıfır olacak. Bakıyorum onu da sağlayan hangi değer vardır? X değeri sağlamaz. Eksi bir verdiğimizde iki verdiğimizde sıfır yapmaz. Eksi bir verdiğimizde Bakın eksi altı, iki verdiğimizde sıfır yapmaz. Ama C seçeneğinde eksi bir verirsek eksi altı, sıfır verirsek iki verirsek eksi dört yapacaktır. Dolayısıyla kalanımız iki x eksi dörttür. Yani C seçeneğidir. Bu sorumuzda px eşittir x çarpı qx eksi bir artı dokuz x kare eksi yirmi x artı yedi eşitliği veriliyor. Px polinomunun x eksi üç ile bölümünden kalan dörttür. Buna göre qx eksi bir polinomunun x eksi üç ile bölümünden kalan kaçtır diye sorulmuş. Öncelikle verilen ve istenen ifadelere bakalım. Px polinomunun x eksi üç ile bölümünden kalan yani P üç değeri eşitmiş dörde. İstenen değer qx eksi bir polinomunun x eksi üç ile bölümünden kalan. X eşittir üç değerini yani burayı sıfır yapan değeri burada yazarsak bizden istenen değer Q iki değeridir arkadaşlar. Buranın Q iki olabilmesi için x gördüğümüz yere üç yazmamız gerekiyor. Yazdık bütün ifadede P üç eşittir üç çarpı Q iki artı üç yazdığımızda karesi dokuz kere dokuz seksen bir, üç yazdığımızda eksi altmış artı yedi. P üç değeri de dört olduğuna göre dört eşittir üç çarpı Q iki artı seksen sekiz yapar değil mi? Alt çıkarsam yirmi sekiz. Buradan üç çarpı Q iki eşittir yirmi sekizde karşıya atarsak eksi yirmi dörttür. Q iki eşittir eksi sekiz olarak bulunmuş olur. Cevabımız D seçeneği. Bu sorumuzda Px artı bir bölü Qx eksi üç eşittir x kare eksi dört x artı sekiz eşitliğinde Px ve Qx birer polinomdur deniyor. Qx polinomunun x eksi iki ile bölümünden kalan ikidir. Buna göre Px polinomunun x eksi altı ile bölümünden kalan kaçtır? Yine öncelikle bize verilen ifade nedir? Qx'in x eksi iki ile bölümünden kalan, yani Q iki değeri ikiye eşitmiş. Bizden istenen değer Px'in x eksi altı ile bölümünden kalan. Yani P altı değeri bizden istenen değer. P altı olabilmesi için ifadede x gördüğümüz yere beş yazıyoruz arkadaşlar. beş yazdığımızda P altı bölü Q iki eşittir. X gördüğümüz yere beş yazarsak yirmi beş eksi yirmi artı sekiz. P altı değeri zaten bize sorulan değerdi. P altı bölü Q iki değeri de bulmuştuk zaten iki idi. Eşittir. yirmi beş eksi yirmi dört, beş, sekiz daha on üç. Buradan da P altı eşittir yirmi altı değeri bulunur. Cevabımız E seçeneği.
Bu sorumuzda px eşittir iki x kare eksi üç x artı dört, qx eşittir px artı px artı bir eksi dört polinomları veriliyor. Qx polinomunun x eksi bir ile bölümünden kalan kaçtır diye sorulmuş. Qx polinomunun x eksi iki, x eksi bir ile bölümünden kalan arkadaşlar Q bir değeridir. O zaman Qx polinomunda x gördüğümüz yere bir yazarsak P bir artı P iki eksi dört ifadesini bulmamız gerekiyor. Bakıyoruz Px polinomunda P bir değeri kaça eşittir? iki eksi üç artı dört, buradan da üç olarak bulunur. Peki P iki değeri kaça eşittir? X yerine iki yazarsak sekiz eksi altı artı dört, buradan altı olarak bulunur. Ve bu iki değeri yerine yazacak olursak üç artı altı eksi dört, bu da beş olarak bulunur. Cevabımız C seçeneğidir.